Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Zelenski gerekirse kan dökülecek. Türkiye yanımızda. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bu sabah Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a özel askeri operasyon başlattıklarını duyurmuştu. Rusya'nın harekatı sonrası açıklama yapan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, eğer canımıza, özgürlüğümüze, çocuklarımıza saldırılırsa kendimiz savunacağız, saldırmayacağız, kendimizi savunacağız dedi. Zelenski açıklamalarının devamında tüm sınırlarımızda sıkı yönetim ilan ettik. Rusya altyapımıza ve sınır karakollarımıza füze saldırıları düzenledi. Ukrayna'nın pek çok kentinde patlama sesleri duyuldu. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüm. Tüm gücüyle destek vermeye hazır olduklarını, Türk ordusunun yanımızda olduğunu söyledi. Yardım talebimizi ilettik ifadelerini kullandı. Zelenski, dünya liderlerine çağrı yaparak Putin'e yaptırım uygulayın dedi.